Evet, hoş geldiniz dostlar. Bugün günlerden ne? Pazartesi. E, Pazartesi ne lazım? Güzel, amelasyon, yoracak, pazartesi, pazartesi sendromu yaşatacak bir proje lazım. O proje nerede? Tabii ki önümüzde şu an. Bunu da sağ olsunlar Telegram'dan en az beş altı kişi bana yazdı. Hocam böyle bir testnet çıktı, hocam şu çıktı diye. Teşekkür ediyorum dostlar, sağ olun. Ee, ben de zaten e, sizden görüp araştırıp ha dedim ki evet buna katılmak lazım. Yani baştan söyleyeyim, güzel zaten testnet parasız. E, katılın dursun derim çünkü projenin arkasındaki firma falan filan e, zaten daha önce kullandığımız bir proje. Ha, ne projesi e, bu derseniz arkadaşlar, Particle Network'ü biliyorsunuzdur. Bunların e, bazı sitelerde gidip bu adamların cüzdanını kullanıp falan stake ediyorduk. E, bazı projelerde bunu yapmıştık hatırlarsanız. Galxe'de bile vardı galiba bunların kendi cüzdanları gibi gibi bir şey. Zaten hani adamları daha da araştırmak isterseniz e, sitesi burada, detayları burada, ne yaptıklarını anlatıyorlar falan filan. Bu bunların ana sitesi zaten şu an. E, ama bunlar e, Particle Network bir testnet e, başlatmışlar arkadaşlar ve burada yine biraz puan kasmaca var ve puan kasmaca karşılığında da güzel ciciş ciciş airdroplar vereceğiz demişler. O yüzden e, hadi gelin, çok da lafı uzatmaya gerek yok. E, buraya katılalım. E, nasıl katılacağımızı, neler yapacağımızı zaten görevler çok zor değil, basit şeyler. E, şimdi nereden başlayalım? Tabii ki klasik şuradaki Join Now butonu. Ben buranın sayfanın linkine, burası yine referanslı kayıt olunabiliyor ki olursanız büyük ihtimalle size de katkısı olur. Bana zaten oluyor. E, benim referansımdan giderseniz de şimdiden çok teşekkürler dostlar. Ben açıklamalara e, kendi referans linkimi koyarım. Ona tıkladığınızda zaten sizde de burada Join Now çıkacak. Bu siteye gelmiş olacaksınız. Evet, işte burada Join Now kısmında e, buraya katılabileceğiniz, burada bir cüzdan oluşturacak size. Universal cüzdan diye bir cüzdan oluşturulacak. Zaten şurada yazıyor Universal Account diye. E, burada herhangi bir hangisiyle bağlanmak isterseniz bağlanabilirsiniz dostlar. Ben Google'ı, Gmail'i tercih ediyorum. E, bu tarz projelerde Twitter'ı falan etmiyorum çünkü biliyorsunuz Elon gerizekalısı yarın öbür gün banlar eder. Ha, isterseniz MetaMask'ınızda da bağlanabilirsiniz. Yani herhangi bir cüzdanınızda da bağlanabilirsiniz. Bir sorun yok. Ben genelde böyle yerlere Gmail ile falan katılmayı tercih ediyorum. Hatta ben şimdi e, Gmail kısmına basınca benim hesap otomatik açılacak çünkü ben buraları geçtim. E, ama buraları geçmeden de size anlatayım. E, hangisiyle bağlanırsanız bağlanın ilk aşamayı geçiyorsunuz. Sonra ikinci aşamada zaten e, bir davet kodu girin diyor. Benim linkimden giderseniz zaten otomatik oraya yazacaktır davet kodunu. Ama ben yine videonun altındaki açıklamalar kısmına e, davet kodunu koyarım. Onu giriyorsunuz. Daha sonra diyor ki işte bizi Twitter'dan takip edin, izin verin diyor. Takip ediyorsunuz, izin veriyorsunuz. Burayı geçiyorsunuz.
Dördüncü aşamada da Discord'dan e, botlarına izin veriyorsunuz. Fakat Discord kanallarına katıl kısmına bastığınızda beş yüz bin kişi falan olmuş Discord kanalları. Dolayısıyla izin vermiyor. Ama yine de e, şey yapıyor. Yani o dördüncü aşamayı geçmenize izin vermiş oluyor. Discord'una giremeseniz bile. Hatta ben şimdi şuradan da göstereyim. Şöyle Discord'dan aşağıdan basayım. Bakın işte daveti kabul et diyorsunuz. Diyor ki bu sunucu şu anda dolu. Yani bu ekranı görseniz de dahi e, kapattığınızda otomatik olarak şu dördü e, görevi saymış olacak. Şimdi ben buraları tabii gösteremeyeceğim için o yüzden ben bir videoyu durdurup Gmail'imle bağlanıp geri dönüyorum. Evet dostlar, Gmail'imle bağlandım. Zaten diğer etapları geçtiğim için şu an karşıma böyle bir ekran çıktı. Yukarıda gördüğünüz gibi bana bir kendi oluşturduğu bir cüzdanı var. Onun adresini veriyor buraya. E, şu zaten simgeden de Particle Network'ü hatırlayacaksınız. Bazı sitelerin altında bu adamların cüzdanını kullanarak da o siteye para transfer edebiliyorduk vesaire e, gibi gibi. Dolayısıyla bu adamların bir testneti e, finalinde değerli olma ihtimali var. Zaten hype'ı da yüksek. İşte her yerde belki videosu çekilmiştir bile, ben daha henüz bakmadım ama en az bana beş altı kişi böyle bir testnet var diyorsa bayağı zaten yayılmıştır. Ha, nereden zaten e, görebilirsiniz hype'ını? İşte bu adamların kendi Twitter'ları yedi yüz elli iki K takipçisi var. E, orada da zaten paylaşmışlar e, testnet başladı diye. Nerede? Ha, yirmi dört saatte işte şu kadar e, account, yüz K account oluşturulmuş, beş yüz K transaction yapılmış falan filan. Kendileri de paylaşmışlar üç Mayıs'ta. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdiye kadar daha da artmıştır o sayı. Çünkü bu testnet çıkalı bir üç dört gün oldu. E, ancak bugün sırası geldi. Ben de size anlatayım dedim. Şimdi geri dönüyorum. Geldiniz, o baştaki anlattığım şeyleri yaptınız ve böyle bir alan geldi. Burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Aslında testnet'e de geçmeden önce hemen şunu da göstereyim. Bilirsiniz ben doküman göstermeyi seven insanım. Nerede bunun dokümanı? Heh, burada testnet'in nasıl yapacağınız, nasıl bağlarsınız, karşılığında neler alırsınız falan filan gibi böyle bir sürü detayları anlattıkları arkadaşlar görselde koymuşlar. Hepsi burada yazıyor detaylı detaylı. Ha, şurada şimdi yapmamız gereken puan kasma işlerinde ne diyor? Arkadaşınızı davet ettiğinizde puan alırsınız. Günlük check-in yaparsanız puan alırsınız. İşte depozit işlemi yaparsanız cüzdana, ki şu işlemi yaparsanız işte onu da göstereceğim birazdan. Oradan alırsınız diyor. İşte bu işlemi e, yüz kere günde yapabiliyorsunuz maksimum. Her yaptığınızda da elli puan veriyormuş. Yani yüzle çarparsanız beş bin puan günlük buradan alabiliyorsunuz. yüz puan, yüz puan şuna veriyor galiba. E, davetlere ne kadar veriyor bilmiyorum. Ona bakmadım. E, bundan da iki yüz puan veriyordu galiba. Biraz sonra gösteririm zaten puanlama sistemini de. O yüzden hani bu dokümanı da göstereyim. Burada sorularınızın cevapları, işte airdrop ne olacak vesaire detayları yazmışlar. Hatta Hatta testnet'in ödüllü olduğunu şuradan gösterelim. Testnet'e katılacaksınız, işte parti puanları toplayacaksınız. Bunun karşılığında ne alırsınız diyor. Burada işte airdrop alacaksınız diyor. Ee, onun dışında diyor işte bunların kendi bir launchpad projesi var. The People's Launchpad diyor. Orada diyor e, bazı özel işte herhalde bize işte Ne bileyim yeni bir çıkan projede önden alım hakkı verebilirler. Öyle bir şey olabilir. İşte whitelist diyor ekosistem partnerleri için falan filan e, açılışlarında öyle bir şey olabilir diyor. Yani dolayısıyla birden fazla yararlanma şansımız olabilir buradaki kazandığımız bu puanlarla. Ee, burada zaten sayfanın altına doğru giderseniz de açıklamaları var neler yaptığı ile ilgili. Ha şunu da gelmişken en alta göstereyim. Bu daha testnet birinci aşaması. Daha sonra testnet ikinci aşaması olacak. Sonra da zaten mainnet'e geçecekler. İşte o zaman ödüller vesaire gelecek. Tabi burada bir süre yazmamışlar. Hani ne zaman biter birinci testnet ikinciye geçer falan onu bilmiyorum. Umarım ben videoyu çekip yarın yayınlayacağım ama <laughs> iki günde de bitirmezler inşallah. Ama bunun ikinci testneti olduğunda da çekmeye değer zor bir şey olursa videosunu çekerim. Ama e, şuraya bir iki buton eklediler bir şeyler yap gibi gibi bir testnet ikisi olursa yapmam, artık takibi sizde olur dostlar e, bu projenin. Zaten benim Twitter'dan takip ederseniz, hatta şuradan göstereyim, profilime de geleyim. Yani burada artık burası şey sayfası gibi oldu anasını satayım. Günde beş altı tweet atıyorum. E, bütün bilgileri artık Twitter'dan paylaşıyorum ya da şuradaki Telegram duyuru kanalına da gelebilirsiniz. Oradan da ikisinden de paylaşıyorum. E, bu tarz testnetlere işte katıldığımız ve daha sonradan ilerleyen aşamaları ile ilgili bilgileri de hızlıca takip etmek isterseniz de ne yapıyorsunuz? Kripto Escobar sıfırı takip edebilirsiniz ya da işte dediğim gibi duyurular kanalını şuradan tıklayıp o ikisini takip ederseniz bir şey kaçırmazsınız büyük ihtimalle. Hadi gelin tamam, baştan her şeyi verdik bilgileri. Aa, neyi unuttuk dostlar? Tabii ki ben şunu da severim bilirsiniz. CryptoRank'ta bunların işte aldıkları bir yatırımlar falan filan var. Burada hepsini yazmışlar. İşte arkasında yine Animoca Brands, Alibaba bile buraya bir yatırım yapmış. Totalde işte sekiz nokta sekiz milyon dolarlık bir yatırım almışlar. E, hepsinden kırk milyon dolarlık da bir değerlemesi var bu projenin, Particle Network'ün kendisinin. E, bunu da burada göstermiş olayım hazır videoda. E, okey, tamam, hadi artık testnet'e geri dönelim. Çek şunu yukarı. Yukarıda arkadaşlar şurada bakın butonlar var. Buradan da gidebilirsiniz, buradan da gidebilirsiniz, fark etmez. Biz bunun dediği gibi Get Party Points'e tıklayalım. Şimdi sizin de kendi davet kodunuz bakın zaten burada. Ha, davete ne veriyormuş? yüz tane e, party time on points mi ne diyorsun ya? on points. Neyse yüz veriyor galiba, anlamadım. Ama okursunuz. Ben şimdi ona kafa yormayacağım. Sizin kendi davet kodunuz burada olur. Ben Telegram'da referans kanallarında yine bununla ilgili bir sayfa açarım. Kendi davet kodlarınızı oradan da paylaşabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar nasıl puan kazanıyorsunuz? Bakın şimdi solda bir check-in tablosu yapmışlar. Ee, gördüğünüz gibi ben bugün tabii check-in'imi yaptım. yüz puan aldım. İşte yedi gün boyunca yaparsanız yüz elli, işte on dört gün boyunca yaparsanız iki yüz puan, işte üç yüz puan falan filan. Burada bütün puanlamaları yazmışlar. Yani günlük zaten yüz alıyorsunuz. Buraya kadar hep yüz alacaksınız. Sonra bundan sonra herhalde hep yüz elli alacaksınız. Bundan sonra iki yüz, üç yüz. Yani bu günlük yapılacaklar listenize eklenecek bir proje. Her gün bu check-in'leri yaparsanız birçok kişinin önüne geçersiniz.
E, şimdi e, bakın görev bu. Şurada görevlerin adları yazıyor. Yarın öbür gün buraya yeni görevler de gelebilir. Aklınızda olsun, onun takibini yaparsınız. Ben şimdi video çekerken bu kadar görev var. Task bir dediği bu. Günlük check-in yapmaca. E, ikincisi ne diyor arkadaşlar? Deposit et diyor. E, ikinci görev. En azından işte bir bilmem ne U S D G olacak kadar deposit et diyor. Onun da puanı iki yüz diyor. Geliyorum şimdi deposit'e de bastığımda arkadaşlar. Şimdi bunların bize verdikleri bir cüzdanları var. Zaten şuradan da o cüzdanı kontrol edebiliyorsunuz ya da şuradan adresi alabilirsiniz. Bu adrese, bu da bir MetaMask adresi gibi düşünün. E, Ethereum Sepolia ağından kendi MetaMask'ınızdan buraya da bir, buraya bir Ethereum atabilirsiniz. Şu adresinizi kopyalayıp e, cüzdan içerisinden oraya Ethereum atabilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar e, şu aşağıda bakın Deposit through işte external wallet, yani işte ek kurulu eklentili e, bir cüzdanınızdan buraya yatırmak istiyor musunuz para diyor. Öyle de seçebilirsiniz. Ben iki türlü de yaptım. Hem e, gelin bakın burada da göstereyim, diyorum ki buradan da MetaMask'la bağlan kardeş diyorum. Bakın şurası şimdi benim MetaMask adresim oldu. Ne yapıyorum? Benim MetaMask adresimde Sepolia Ethereum var zaten. Oradan sıfır nokta bir tane yazıyorum. E, deposit et kardeşim diyorum. E, ondan sonra MetaMask'tan da onayımı veriyorum. İşte sıfır nokta bir Ethereum karşılığında bana şu kadarcık bir U S D G üç yüz on dört tane ondan veriyor. Onaylıyorum. Bu şekilde de deposit edebilirsiniz arkadaşlar MetaMask'ınızı kullanarak. E, ki bence iki yöntemli de yapın. Hem bunu yaparak yapın hem de daha sonra şimdi diğer hesaba ben nasıl geçeceğim kardeş derseniz, e, şurada deposit hangisiydi o tuş? Deposit through external wallet değildi de şuna basınca mıydı? Heh, bakın ona basınca şimdi öbür cüzdana geçti fark ettiyseniz. E, MetaMask adresim gitti. Ben oraya da onu da tekrar göstereyim. Hazır buradan bazen yeni arkadaşlar oluyor, çok anlamıyorlar. Şimdi ben buradan şu adresi kopyalıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? MetaMask'ımı açıyorum. MetaMask'ımdan geliyorum. E, Sepolia ağındayım. Şuradan göndere tıklıyorum. Buradan e, bu adamların verdiği şu cüzdana, e, bu cüzdana doğrudur. sıfır nokta bir Ethereum kardeş gönder diyorum. Bunların hepsi test tokeni zaten. Göndere basıyorum. Diyor ki gönderiliyor, okeyliyor musun? Onayla diyorum. Ve biraz sonra bakın arkadaşlar bu sıfır nokta sıfır sekiz olan ki ben burada işlem yaptığım için öyle oldu. Biraz sonra gelir oraya. Deposit zaten yaptığınız işlemlerin hepsini burada yazıyor. Ee, aşağıda görebiliyorsunuz. O yüzden iki yöntemle birlikte yapmayı deneyin. Hem bu adamların cüzdanına gönderin hem de dediğim gibi MetaMask'la yapın. Ben şimdi ha, burada başka ağlarda var. Buradaki Sepelio'ları, buradaki testnetlerdeki faucetler varsa elinizde. Bunların test tokenlerini nasıl bulurum demenize artık gerek yok. otuz milyon kere anlattık. Google amcaya sorun ya da bizim Telegram kanalında faucet, yani referanslar kısmında faucet ile ilgili bir e, sayfada oluşturduk. Orada da bazı projelerin faucetlerini yazdık. Oradan alabilirsiniz. Ama en güzel e, Google'a yazın Ethereum Sepolia Faucet diye, zaten çıkan sitelerden birinden almaya çalışın.
Bunları da kullanabilirsiniz. Yani aklınızda olsun, burayı da göstermiş olayım. Sade illa bu olmak zorunda değil. Ha kardeş, bizim gönderdin mi sen ya? Şş, hadi hacı. Hadi Sepelio. Ha, göndermişsin. Okey. Burada niye yansımadı? Geldi mi kardeş? Bir sayfayı yenileyim bakayım. Yansımadı. Şu an bir yenileyince gelecek mi? Hala burada sıfır sıfır sekiz falan filan diyorsun. E biraz geç yansıyor demek ki buraya. Gelmeyeceksen ufak yapalım. Neyse, burada zaten içinde var şu an arkadaşlar. Diyelim ki siz bu adresinize de e, Sepelio Ethereum attınız. Buradan da gelin. Mesela benim bu kadarcık var şu an. Şu kadar diyorum. üç tane bana karşılığında onu verecek. Deposit diyorum. Bu sefer bunların kendi cüzdanı açılıyor gördüğünüz gibi. İşlemi oradan yapmamızı istiyor. Yine Sepelio ağında. Onayla diyorum. Tabi bundan sonra bunların böyle bir e, şifreleme sistemi var. E, buraya istediğinizi yazarsınız. Ben şimdi bir ekranı durdurup şu şifreyi girip işlemi tamamlayacağım. Evet, işlemi girdim. Şu an e, şifreyi girdim. Şu an confirm diyor. Gönderecek herhalde. Çok uzatmaz. Tamam. Şu an o işlemi de yapıyor. Zaten işlemleri dediğim gibi şuradan takip edebilirsiniz. Şu an dönüyor. Daha göndermedi. Şu consume neymiş? Ha, bu da Optimism'den şeye transaction yaptığım şey, anladım. Deposit kısmına geri dönüyorum. Daha hala yapmadı onu. Öbür Sepelio ağından attığım Ethereum da gelmedi hala nedense. Gelir herhalde. Bakın pending diyor. Şimdi en son yaptığım işlemi. Bakın MetaMask'tan yaptığınız işlemler şu. Mesela cüzdanınız oluyor zaten. Bu da adamların size verdiği cüzdan. Öyle düşünebilirsiniz. E, burayı işte kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, hangi ağlarda dediğim gibi elinizde faucet varsa kullanın mutlaka. Şimdi points kısmına geri dönüyorum. Burayla ilgili başka anlatacak bir şey yok zaten. Points kısmına geri döndüm. Ee, onun dışında ne arkadaşlar diyor? Ee, use universal gas to tract. You can use diyor. Okay. Gaz olarak kullanabilirsin diyor. Tamam, open diyorum. Ha, buradan da diyor ki maksimum hmm, tamam, token atabilirsin diyor. Ne diyor? Hmm, chains for each common transaction you will earn. Ha, bu cüzdandan işte ben bir yerlere test tokeni falan filan göndermek istersem e, yapabiliyorum. Ha, bakın sıfır bir Ethereum buraya gelmiş. E peki kardeş, o zaman şöyle yapayım ben. E, transaction kasmak istiyorsanız arkadaşlar siz de kendi MetaMask cüzdanınızın adresini alıp şuradaki Ethereum'a tıklayıp gönder kardeş deyip şunu e, hatta adres defterinize de ekleyin. Ben buna bir diyeyim kendi adresimi. Ha, gönder kardeş ya, şöyle sıfır sıfır bir. Okey. Bu kadar düşük olarak günde mesela bunu ne kadar yapabiliyormuşsunuz? yüz kere yapabiliyorsunuz. Her biri de elli puanmış. Gönder diyorum. O şimdi benim MetaMask'ıma geri gönderecek Ethereum'ları. Yani bu şekilde e, adamların şeyini de kullanmış oluyorsunuz. Tamam kardeş diyorum, gönder. Gönder, tamam. Tamam, seni mi kıracağım? Hadi gönder. Hayda, bu yine şifre falan mı soracaksın? Ulan senin de yüz kere günde yapılmazsın. Bu kadar da yani bu kadar da soru sormasaydın. Hay senin şifrene sokayım. Geliyorum dostlar.
Gelemiyorum. Niye durduramadım lan ben bunu? Hmm, neyse. Ee, durduramadım. Ben niye durduramadım? <laughs> İnanılmaz, videoyu durduramıyordum. Tuş çalışmıyor. Çok ilginç. Evet. Neyse. O zaman ben bu kısmı videodan sonra yaparım. Şu an şifreyi göstermek istemediğim için girmiyorum. Tamam, çarpı kardeş, onları hallederim ben. Böyle bu şekilde gönderebilirsiniz kendi MetaMask'ınıza ya da birbirimizle paylaşırız. İşte cüzdan adresinizi Telegram'dan oradan buradan yazarsınız. Birbirimize de kendi cüzdanlarımız arası gönderebiliriz. Bu şekilde de transaction kasarak e, elli puan ve günde bunu yüz kere yapabiliyorsunuz. E, şu an puan kazanabileceğiniz e, yerler buralar dostlar. Şu iki yüz puanı büyük ihtimalle e, şöyle bakalım ben bir pu- puan kazandığım historiye. Hmm, First Deposit'ten kazanmışım. E, günlük e, check-in'den kazanmışım. Şurada yüz puan. E, o günlük check-in'i yaparken otomatik zaten transaction bir tane yapmış oluyorsunuz. Onu da vermiş buraya elli puan diye. Şu an üç yüz üç yüz elli puan kazanmışım. Galiba şu first deposit dediği e, ben mesela şunu anladım ondan. Deposit'e geri geleyim. Şimdi ben bir kere Ethereum'dan yatırdığım için buraya Ethereum ağından yatırdığım için iki yüz aldım. Büyük ihtimalle Arbitrum Sepolia'yı kullanarak ki deneyelim. Benim external wallet'a bir bağlan bakayım, var mı orada hiç Arbitrum Sepolia? Ha, varmış, okey. Bir de buradan yatırmayı deneyeyim. Çok düşük miktarlarda atayım, bunlar lazım olur kardeş. Deposit gönder bakalım. Tabii sen bunu bir Sepolio'ya alman lazım. Hani şunu da bir sizi de test edeyim. Farklı ağdan gönderince bir iki yüz daha veriyorsa hepsinden gönderin tabii ki. Tamam MetaMask'cığım, gönderebilirsin. Hadi yavrum. Neredesin? Arbitrum Sepolio'dasın. Okey. Onayla. Gönder. Bakalım o işlemi yapsın. Deposit yapılıyor dedi. Deposit bittikten sonra mı acaba puan yansır? Bir geri döneyim bakalım puanlar kısmına. Ee, point history'e. Hala iki yüz var. Ee, demek ki çok da diğer ağlardan yapmak ekstra bir şey kazandırmıyor mu? Şeyi bekleyeyim bir. Deposit bitti mi? Ha, bitmiş. Yok, verse verirdi büyük ihtimalle. E, tamam okey. O zaman çok da şey değil. Hmm, puan kısmında o çok da önemli değil. Tekrar bir daha kontrol ediyorum son kez. Yok. Eh, yok. Ama siz yine deneyin. Belki ben bir şeyi hatalı yapıyorumdur. Şimdi o kadar şey yapmadım. Burada başka ne var derseniz arkadaşlar. Şurada Booster diye bir buton var. O aslında şurada Mint N F T dediği yer. Aynı yere gidiyorlar. Burayı da kullanabilirsiniz. Orayı da ben Booster'a basayım. Şimdi burada diyor ki işte elinizde mesela bunlar varsa sizde, elinizde işte bin milyon tane eli varsa şunu alabiliyorsunuz. beş milyon tane ise bu falan. Ee, ve şurada diyor ki elli bin party points diyor. Mesela elli bin puana ulaştığınız zaman şu e, Pioneer'ı alabiliyorsunuz. Aslında buna ulaşmanız on gününüzü alır. Günde beş bin puan ya da işte hatta dokuz günde bile tamamlayabilirsiniz. E, elli bin puanı. Bunu da demek ki on sekiz yirmi günde tamamlarsınız. E bunlar önemli olacaktır arkadaşlar. Bunlar için kastırın derim. Eğer bu testneti sevdiyseniz ve yapacaksanız şu ikisini almak için uğraşın. Bunlara değerli bir şeyler gelebilir. E, belki de yarın buraya yeni N F T'ler de eklerler. Onlara bir bakarsınız. Burada da işte ne diyor? Bilmem ne N F T'si varsa diyor. Bunda da evet yine bilmem ne N F T'sinden üç tane varsa diyor. E, bu boosterlardan alabileceğiniz en azından şu ikisini alabilirsiniz. Yardırmanız ve kastırmanız lazım biraz. Şimdi başka ne var? Burada zaten leaderboard var. Şu guide dediği zaten benim size gösterdiğim o sayfa. Bunu e, videonun açıklamalarına koymama bile gerek yok. Kendiniz zaten şuradan guide'e tıklayabilirsiniz. About dediğinde kendi sitesine atıyor. Launchpad'de zaten Launchpad falan filan. Çok da anlatacak testnetle ilgili bir şey yok. Günlük bunları yapabilirsiniz. Burada da sorular var. Bakmak isterseniz ne işe yarar vesaire hepsini anlatıyor. E, kendiniz de bunları tek tek okursunuz dostlar. E, daha da uzatacak bir şey var mı? Yok. Sadece şunu tekrar merak ettim ya, bir saniye. Ya bir arkadaş galiba ondan da yapabiliyorsun demişti de bir de şeyden demişti galiba. Şurada var mı lan benim Sepelio hiç? Aha burada da varmış. Bir saniye. Ulan ben zamanında ne faucet kasmışım be kardeş. Tamam gönder bakayım şunu. Bir arkadaş da Optimism Sepelio'dan gönderince bir iki yüz daha veriyor demişti. Tamam MetaMask'cığım geçebilirsin oraya. Hmm, hadi hadi yaparsın. Ha bir de şunu söylemeyi unuttum. Onu yanlış anlattım. Şimdi şu points kısmında arkadaşlar şu günlük check-in'i yapmanız için sizden e, bir e, şey alıyor. Aa bakın geldi hatta, onu da direkt göstereyim. Tabii saat üçü geçti. Şu an yeni gün geldi bana. Onu da yapayım bu arada. Check-in'e bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi diyor ki elinizde şey olması lazım. sıfır nokta on yedi tane U S D G'den olması lazım. E bu U S D G'yi nereden alıyorsunuz? Şu depozitten alıyorsunuz. Dolayısıyla aslında ilk bu işlemi yapmanız gerekiyor check-in'i yapabilmek için. O yüzden öncelikle bu işlemi bir kere yapın. Ondan sonra gelip check-in işlemini yapmaya kalkın. Çünkü elinizde zaten yoksa şu token olmamış olacak. Ben de şu an bayağı olmuş oldu zaten. Kaç? altı yüz altmış sekiz tane varmış. Geliyorsunuz yine onayla diyorsunuz. Ha sen yine şifre isteyeceksin. Ya oğlum şunu çok am-, aman mal yapmışsınız ya. Acaba bunun ayarı var mı ya cüzdanda falan? Sorma lan amık. Sorma. Ne soruyorsun oğlum? Ben cüzdanı kapatayım. MetaMask gibi istediğimde şifremi gireyim, açık kalsın. Neyse. Bunu da ben şu an check-in yapmadım. Yine videodan sonra yapacağım onun da check-in'ini. Dostlar böyle. Güzel bir testnet ben de her gün kullanacağım. En azından ben de sizin gibi şu ikisini almaya, e, yardırırım. Yani yüz bin puanla elli bin puana ulaşmaya çalışırım. E, bu ikisi değerli olabilir bunların airdrop'unda.
E o zaman dostlar kalın sağlıcakla. Güzel bir airdrop videosu daha, yani airdrop demeyelim de testnet videosu daha anlatmış oldum. Ama yani sizden ricam da şu bir beğenileri arttırın dostlar ya. Bilgi bir videosu atıyoruz pazarları az izleniyor, az beğeniliyor vesaire. Hani bir motive olmak için insanın da böyle e, sizden de bir destek olması lazım. Hani para değil, bir şey değil, sadece şurada izlediğiniz videoya ki karşılığında para kazandığınız videolar izliyorsunuz çoğu zaman. E bunların şeyi çok zor değil yani bir beğeni atmak. Hani e, Telegram'da bin küsür kişi var, işte ne bileyim Twitter'da bin iki yüz kişi var. Bu insanların tamam hepsi beğen butonuna basmaya belki eriniyordur ama yani yüz, yani bir videoda artık yüz beğeniyi bulmak bu kadar zor olmamalı dostlar. Yine ben bunu sona sakladım. Kimsenin tikinde olmayacak büyük ihtimalle ama dinlemiyordur da hani birkaç dost hariç buraya kadar izlemiyordur kimse ama olsun. Ben yine meramımı anlatayım da e, biri belki duyar. E, tamam kardeş kusura bakma biz <laughs> hata yapmışız der. De nerede bizim Türk milletinde yok. Arkadaşlar şu depozit olayı demek ki ilk yatırdığımızda sadece veriyor. E, çünkü diğerinde yatırdım. Bu arada hem goy goy uzatmamın nedeni oydu. Puan gelecek mi diye. Gelmediğine göre bir kere yatırmak da oluyor. Ya da belki daha sonra gelir, artık onu siz de test ede ede öğrenirsiniz. Hadi kalın sağlıcakla, ben kaçtım.